Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Sessiz olun. Bugün Alina'yı takip ediyoruz. Evet, Alina'yı takip ediyoruz arkadaşlar. O zaman videoya başlayalım. Şimdi arkadaşlar Alina, ben pizzacıdaydım. Acaba Alina nerede? Hemen Alina'yı arayalım. Ama ilk önce kılığımı değiştirmem gerekiyor. Hangi kılığı yapsam? Böyle bir şey yapayım arkadaşlar. Ya da arkadaşlar bebek olayım. Heh. Arkadaşlar benim bu halimi biliyor fakat bebek olduğum için ben saklanacağım ve beni asla... Ay. Tövbe. Nasıl bir şey giymiş ya? Ay. Arkadaşlar şu anda orada. Ay ay. <laughs> Beni takip ediyor resmen. Zekalı. Ne yapıyorsun? Ne yapıyor orada ya? Ay. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah, kaçayım. Arkadaş ay ya, yanıma geliyor. Ay. Arkadaşlar ne yapıyor ya? Ya niye takip ediyor beni? Git ya.
Ay neyse ya. Galiba bir ses duydum. Neyse. Gideyim bari.
Nereye gidiyor ya? Nereye?
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Kuaförün içine girdi arkadaşlar. Şimdi benim de onun yanına gitmem gerekiyor.
Hangi saçı yapsam?
Ay orada. Ay. Merhaba. Ben buraya saklanmam gerek. Ay, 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 bismillahirrahmanirrahim.
Aman.
Ay. Saçını yaptı, görüyor musunuz? Peki neden saçını yaptı ya? Ne alakası var? Ne yapıyor ya? Sıkıcı. Bunu bekleyeceğiz. Ay Allah. Ne yapıyor ya bu? Neden bebek? Bebek neden bebek yani? Sanki bebek şarkı.
Bakar mısınız?
Ay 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 ay. Hemen müşteri kılıyor. Evet, buyurun.
Ben iki at kuyruğu istiyordum. Saçım da pembe olsun lütfen.
İki at kuyruğu, saçınız da pembe.
Evet.
Tamam, tabii ki de. İş yapayım bari. Arkadaşlar, görüyor musunuz? Şu anda farklı bir şeymiş gibi onun saçını yapıyorum. Ay, bu kadar yaptım hanımefendi.
Çok teşekkürler. Kaç TL?
Sizin için indirim yapacağız.
Kaç TL'den düşüyor?
50 TL indirim yapacağız. Yani 1500 lira vereceksiniz.
Yok ya. Şey.
Hanımefendi, vermeniz. Hay Allah'ım ya. Bir param olacaktı, onu da vermedi.
Nereye gitsem? Kıyafetçiye. Evet, kıyafetçiye gideyim bari.
Nereye gidiyor ya?
Kıyafetçi. Kıyafetçi.
Nereye gidiyor ya?
Kıyafet.
Nereye gidiyorsun? Uzak gidiyor ya. Ay Allah'ım. Kaybettim herhalde. Kıyafetçi orada mı olurmuş be? Kıyafetçi nerede çocuk? Aa. Nerede? Ya Alina'yı bulamıyorum arkadaşlar. Kaybettim herhalde.
Evet, gireyim şu büyük kıyafetçiye. Evlerin orada olması da biraz saçma ama neyse.
Allah Allah, evlerin orada neresi ya? Ay, ay, kıyafetçi bura herhalde. Ne bileyim ben, evlerin orada diyor ya. Evlerin, ay burada. Şuraya saklanayım. Ay, şuraya saklanayım ya. Ay, bunu ben böyle beni asla tanıyamaz ya. Çünkü en son ben böyle kıyafetimi kaydettim. O yüzden bulamaz. Ay. Ay, gideceksen git gerizekalı. Ay Allah. Ya ne kadar hızlı gidiyor. Ay, ne kadar hızlı gidiyor. Bir dur, bir dur ya. Allah'ım ya Rabbim. Bir dur sana. Nerede? Nereye gidiyor? Neredesin? Ay, neredesin? Alina'yı kaybettik arkadaşlar.
Nerede ya?
La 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 la.
Orada.
Of, ne zaman geleceksin be şapşik?
Şapşik mi? Kim gelecekmiş ya? Ne çeviriyor bu ya yine?
Of, yarım saat geçti hala gelmedi.
Bak şimdi kim o?
Sahilde buluşalım.
Beni mi bekliyor? Kim geldi ya? Ne anlatıyor? Allah'ım ya Rabbim ya. Nerede ya? Ay nerede? Kaybettim. Bir şarjı takıyor. Ay, ay. Tövbe. Ay şimdi çarpacağım ya.
Of, nerede bu?
Karşısına bir çocuk geldi. Ha yok. Ay ne zaman ne yapıyor ya bu? Ay dünyayı turladı, bütün dünyayı ya bir saattir. Bir saatte 54 tane dünya turladı ya. Bir dur, bir dur, bacağım kırılacak artık. Ya bak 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 ya. Ne yapıyor ya? Ay yeter. Bırakıyorum ya. Bırakıyorum. Ay gel buraya ya. Nereye gidiyorsun? Ay. Ya sürekli hareket ediyor. Artık şu araçtan bir in ya. Ay Allah'ım. Heh, indi şu an. İndi. Ya bu sefer de ona bindi. Takip etmiyorum. Takip etmiyorum, ne yapacaksın ya? Sürekli bir araça biniyor. Binmeyeceğim ben araç maraç. Takip falan etmiyorum ya. Bir şey olur mu ya? Araça binip duruyor.
La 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 la.
Araça binme.
Dans etmek çok eğlenceli. La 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 la.
Nerede ya? Ya nerede?
Evlerin oradaki yer çok güzelmiş. La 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 la. Of, neredesin?
Evlerin orada ki.
Ay, Gezelemene.
Ya lobi yarışından lobi.
Ya ayrılacağım mı? Ayrılmayacağım mı? Şaka şaka. Ne diyorsun? Kanka anlamadım ya.
Neredesin? Ay Allah'ım ya.
Yani burada 24 saat tutuyorum dedin ya.
Evet. Ay, evet arkadaşlar.
Buradayım.
Ay.
Ya ne yapıyor sürekli? Ne yapıyorsun ya? Ne oldu? Alina karşılaşmışız ya.
Evet, karşılaşmışız. Eh, neyse.
Ya gel bir. Ay, gel çay içseydik. Gerizekalı ya.
Takip etmiyor değil mi ya bu? Ha, tamam.
Arkadaşlar biraz uzaklaşayım da takip ettiğimi anlamasın. Ay. Orada ne yapıyor ya? Salak salak. Dans ediyor.
Ö, Beste, senin burada ne?
Neyse. Ya abi ben şey yapıyordum. Ya Alina karşılaştık demek ki. Allah'ım ya. Gitme. Gitme şimdiden. Arkadaşlar beni görüp duruyor bu kız. Araba çıkardı. Araba kiraladı herhalde, almaz bu. Ne yapıyor ya gerizekalı, havalarda uçuyor. Havalarda bacalarda uçuyor. Arkasına bineyim mi? Arka koltuğuna bineceğim. Arka koltuğuna bineceğim. Arka koltuğuna bineceğim. Arka koltuğuna bineceğim. Aa, aa. Ya binemiyorum. Ya tuş çıkmıyor. Bindim. Valla bindim. Ya binemedim ya. Ya bir dakika. Ya bir dur ya. Heh, bindim. Bindim. Acaba nereye gidiyor? Çok merak ettim. Birisi daha bindi yanına. O kim? Ay tövbe estağfurullah. Arabayı yıkacak. Heh. Araba kullanmayı bilmiyor. Ay.
Özgü? Ay Beste. Ya, yukarıda kaldım.
Ay arkadaşlar ya az daha beni görüyordu yine. 11 dakikadır görüyor.
Nerede ya?
11 dakikadır takip ediyoruz ya. Aa kiraladın mı? Allah aa. Ne yapıyor ya? Gerizekalı resmen ya. Ben de onu alacağım. Ben de onu alacağım. Boş ver ya. Kiralamayacağım şimdi. Eh. Ya uçup duruyor ya. Hava falan atıyor da. Bende gerçeği var onun. Bebek olarak uçuyorum. Ay nerede bakalım? Ay nerede? Ay.
Ay tövbe. Ya. <clears throat> Aa, Alina? Ya Alina artık gelmesene. Sürekli karşılaşıyoruz. Git ya. Ya ne oluyor artık? Sana büyü yapacağım mı? Sana büyü yapacağım diyor ya. Gerizekalı. Bana büyü mü yapamazsın, tamam mı şekerim? Büyü yapacağım. Allah. Tövbe estağfurullah. Alina. Alina. Ne sana büyü yapacağımsı, git ya. Git şuradan. Büyü mü yapma ya. Ben seni Ay yok. <laughs> Yapacak bir şey ya. Git Allah aşkına git ya. Arkadaşlar ya. Ya artık takip ediyorum ama hiçbir şey çıkmadı. Ay nerede ya? Ay nerede acaba? Ay sana bir yapacağım. Seni bir yapacağım. Allah'ım ya. Nerede Allah aşkına? Nerede ya? Bulamıyorum. Kızı bulamıyorum resmen. Şaka gibi. Şaka gibi kızı bulamıyorum. Şaka gibi kızı bulamıyorum. Ben burada böyle süreceğim bunu ya. Vallahi kız nerede ya? Allah'ım ya. Aa, kuaför salonunda. Aa, kuaför salonundan çıktı. Sana büyü yapacağım da ya. Sana büyü yapacağım diyor ya. Gerizekalı sana büyü yapacağım ne demek? Ara mı? Sen de ara. Ne diyor ya? Sana büyü yapacağım diyor ya hala. Ya kime büyü yapacak artık, yeter ya. Çok sıkıcı. Yürü mü? Yürü mü? Git. Yürü git diyor ya. Yatağıma gitme, yürü git. Ya git Allah aşkına ya. Allah'ım ya.
Polisten kaç mı? Polisten falan kaçmayacağım. Ah. Ne yapıyor ya? Ya bu Alina mı? Abrakadabra, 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 abrakadabra. Ya yeter be. Ya git Allah aşkına, beni kontrol ediyor ya. Gelecek hafta mı?
Neredesin?
Gelecek hafta mı? Ay. Arkadaşlar ben bu Alina'yı takip ettim fakat çok değişik değişik şeyler yapıyor. Sana bir yeter artık. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hala yürü git yürü git deyip duruyor. Sizi çok seviyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Sana bir yapacağım deme. Ben sana bir yaparım.